Namaz zaruri. Cenab-ı Hak ilk sıraya koymuş. Ben bu sıradaki akışta yani ilkini yapmazsan diğerlerini zaten bak beceremezsin gibi. Birinci maddesi illel musalli. Musalli olmazsan helu olmaktan çıkamazsın. Cezu olmaktan çıkamazsın. Menu olmaktan çıkamazsın. Bu senin yaratılışın. Bunu kontrol edebilmen için üzerine iradeni koyman lazım. Yoksa ziyan edersin. Vel asr innel insane lefî husr. Bu yaratılışınla yani şu insan dediğimiz halinle ziyandasın. Ama harekete geçer. İman adımını atar. İllellezîne âmenû ve amilu's salihat. İman ve sonra salih ameller. Salih amellerin birincisi namaz. Namazı kılmazsan öfkeni yönetemezsin. Namazını kılmazsan şehvetini yönetemezsin. Namazını kılmazsan iradeni dizginleyemezsin. İlla ki bir yerden açık verir. Berikinde şehvetten açık verir, ötekinde öfkeden açık verir, berikinde hasetten açık verir. Herkes de her yerden açık vermesi gerekmez. Açık verdi mi yetiyor zaten. O seni bitiriyor. Adam hasede girmiş, haset duygusuyla içi içini kemiriyor. Artık ne yediğinden zevk alıyor, ne içtiğinden zevk alıyor, ne aile hayatı. Bütün derdi o problem yaşadığı adamla sıkıntı içerisindeki durumu. Cenab-ı Hak nereden seni kıskıvrak böylesi bir ıstırabın içerisine çekecek bilemezsin.